Parabol özet anlatımda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birincisini bitirmiştik. Hadi gel bakalım. Y eşittir ax kare olarak düşündüğümüzde, şimdi bir şeye dikkat edelim burada. A'nın büyüklük küçüklük kavramına. Ben sana desem ki şu y eşittir x kare olsun. Peki hocam y eşittir bir bölü iki x kare ve y eşittir iki x kare gibi şu katsayılar parabolün kol davranışını nasıl değiştiriyor dediğimde bak ben şunu çizerim. Sana derim ki bu y eşittir bir bölü iki x. Birazdan sebebini söyleyeceğim. Şunu da çizerim. Derim ki bu da y eşittir iki x kare. Şimdi şuradan burası x eşittir bir olsun. Bak y'deki görüntüm ne? bir bölü iki. Y'deki görüntüm ne? bir. Y'deki görüntüm ne? iki. İşte bundan dolayı A pozitifken buradaki katsayı büyüdükçe, bak şu kare katsayı büyüdükçe kollar ne yapıyor? Y eksenine yaklaşıyor. Bunun aynısını mutlak değer C kollar aşağıyken de düşünebilirsin. Bak cümleme dikkat et. Mutlak değer C dedim. Tamam mı? Peki hocam ben bir parabolün kendisini gördüysem onun denklemini yazabilir miyim? Burada üç tane durum var. Birinci durum şu. Parabolün tepe noktasını biliyorsan T R K ve geçtiği herhangi bir noktayı biliyorsan x sıfır y sıfır, y eşittir a x eksi r'nin karesi artı k'dan ben denklemin ana kısmını yazarım. Bu noktayla da şuradaki a değerini baş katsayıyı bulurum. Bu bir. Geldik ikinciye. Ben parabolün x eksenini kestiği x bir ve x iki noktalarını biliyor ve şuradaki herhangi bir a x sıfır y sıfır noktasını da biliyorsam bu parabolün denklemi de a x eksi x bir çarpı x eksi x iki denklemiyle bunu da yazarım. Peki üçüncüsü ve en güzeli hangisi? Ünlü matematikçi Ameleus yöntemi. Yani birçok biz aslında, birçok siz. Hocam kimdir o? Ben A B, C gibi farklı üç noktayı biliyorsan x sıfır y sıfır, burası da x bir y bir, burası x iki y iki olsun. Abi burada kaçarın yok. Ax kare artı bx artı c de bu üç geçtiği noktayı ünlü matematikçi Ameleus gibi yerine yazacaksın. Tek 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 A'yı B'yi C'yi bulup ne yapacaksın? Olayı bitireceksin. Şimdi geldik. Sırada güzel bir kıyaslamamız var. Bir parabol ile bir doğrunun birbirine göre durumu. Yani y eşittir mx artı n ve y eşittir ax kare artı bx artı c. Hadi gel bunları görücü usulü değil de normal birbirini gören bir çift gibi düşünelim. Bir doğruyla bir parabolün durumu ne olabilir dediğimizde biz bunları önce birbirine eşitleriz. Ax kare artı bx artı c eşittir. Bak sıfır değil. Mx artı n. At bu tarafa ax kare artı bx eksi mx artı c eksine eşittir sıfırı yazdım. Burada yeni bir denklem buldun mu? Bu denklemde bir, yeni denklemin deltasına bakıyorsun. Eğer bu delta sıfırdan büyükse, bu bir parabol, bu da doğruydu ya. Bu parabolle doğrunun iki farklı noktadan kesiştiğini görürsün. Buna dikkat et. İki, bu parabolle doğrunun yeni denkleminin diskriminantı sıfıra eşitse bu kardeşlerimiz hala görüşme aşamasında. Daha bunların bak iki tane bebesi olmuş. Bunlar görüşme aşamasında. Ama eğer delta küçük sıfır çıkarsa ne diyeceğiz? Çözüm kümesi boştu ya. Parabol doğruya ne demiş? Biz ayrı dünyaların insanıyız kuzum deyip mevzuyu burada bitiriyor. Buna dikkat edelim. Şimdi sana çok önemli bir yerden bahsedeceğim. Gel bak bu tahtayı senin için ayırdım ve diyorum ki y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünde ben neyi biliyordum? En başta yazmıştım. R'den R'ydi ya. Şimdi benim parabolümde herhangi bir kısıtlama yoksa tanım kümesi de reel sayılardır. Görüntü kümesi de reel sayılardır. Şimdi eğer burada bir kısıtlama olursa diyelim ki bu kısıtlamamız şöyle olsun.
Şuradaki değerimiz A, şuradaki değerimiz B. Hatta şunu açık, şunu kapalı yapalım. Şurası R, şurası da K. Bak, x ekseninde bu parabolün tanım kümesi ne oldu şimdi? A kapalı, B açık. Peki görüntü kümesi ne oldu? Bunun şuradaki değeri F A, buradaki değeri de F B ya. Ama baktın şimdi yukarıda en büyük değer F B, indin en küçük değer F A değil. En küçük değer bak buradaki K değeri. Peki K dolu mu? Dolu. K ile F B buradaki görüntü kümesi oldu. Yani şöyle bir şeyden bahsediyorum. F M N kapalı aralığından diyelim ki A B kapalı aralığına tanımlıysa ben R değeri bu M ile N'nin arasında olup olmadığına dikkat ederim. Bak burada nerede? Bu arada, gördün mü? Peki hocam arada olmama durumuna bir örnek verebilir misiniz? Hemen bir örnek verelim. Bizim bu parabolümüz olsun. Şuradaki R değeri olsun. Bak şurayı ve şurayı alıyorum. Şurayı şöyle taradık. Şurayasına ne dedik? M olsun. Buraya ne dedik? N olsun. Bunun buradaki görüntüsü A. Bunun buradaki görüntüsü de B olduğunda. Bak R nerede? R M ile N'nin arasında değil. O zaman sen R ile ilgili ve bundan dolayı da K ile ilgili hiçbir işin yok. Bunları neden anlattım? Bir parabolün en büyük ve en küçük değeri kavramını anlatmak için anlatıyorum. Bir parabolün alabileceği en küçük değer x ekseninde, bak koordinat pardon koordinat sisteminde alabileceği en küçük değer k değeridir. Bir parabolün koordinat sisteminde alabileceği en büyük değer kollar aşağıysa K değeridir. Kollar yukarıysa en büyük değerden bahsedemezsin. Kollar aşağıysa en küçük değerden bahsedemezsin. Sınırlı tanımlılıkta da buradaki R değerinin ve K değerinin o aralıkta olup olmamasına dikkat edeceksin dedik ve parabol özet anlatımı burada bitirmiş olduk.